Baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it. No, I really need it.
Yine gariban ben, yokluğu bilirim kendimden. Cebimde yokken derdinden, el alem saçıyor keyfinden.
Geziyorum her gün başka bir barda bir
Spiritu mame me monko. Spiritu mame me monko. Spiritu mame me monko.
Canım, merhaba, ateş.
Arkadaşlar kanala abone olana Amber, videoya beğeni atana Leon, yorum yapana da Colette çıkar inşallah. Aşağıdan like at, abone ol.
İki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Ah,
Fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçerdi.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Is your name Google? Because you've got everything I'm searching for.
Ne baş belası bu gönül kirası. Ah, aman bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da bin maşallah.
Yaparım bilirsin. Benim gözü kara değil. Yakarım Roma'yı da yakarım.
Amına kodumun hayatı.
Let's do this.
Bakayım annene hızlı gelin sever mi?
Anne,
Efendim oğlum.
Hızlı gelin sever misin?
Sevmem. Sevmezmiş.
Ne yapayım?
İki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Ah,
Fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçerdi.
Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it. No, I really need it. Oh, baby, let me see it.
Finish him. Finish him.
Bu Farhat'ın deneyi. Farhat, ikinci deneyi söyle ama şu an ezan okunuyor. Bir iki dakika bekleyelim.
Dine mermer dinercin babu kıyamete.
Check, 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 check.
Finish him. Finish him.
Finish him.
Onu hiç görmemiştim. Birden webcam'ini açtı. Bana bir hareket yaptı. Şok.
Ağlıyor o yok deyip. Ay benim, ay benim, ay kızım bir derdim var.
Yıllar oldu senin ellerine de hasretim. Ay benim, ay benim.
Damn, mommy. I just wanna.
Biri yetmez, ikincisi olsun. İki yetmez, üçüncüsü olsun.
Ve sen benim best friendimsin.
Bakayım annene hızlı gelin sever mi?
Anne.
Efendim oğlum.
Hızlı gelin sever misin?
Sevmem. Sevmezmiş.
Ne yapayım?
Olacakları bilseydim gece yanına gelmezdim. Sordum sana bu düzelmez mi?
Vermeyeceğim ben, vermeyeceğim işte. Niye bu kadar korkuyorsun? Kan benim, damar benim, kan benim, damar benim.
Bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da bin maşallah.
Melodimle kalkınansa ritmim ile giriyoruz türbülansa yeniden. Rapim ile gir balansa yine disco pisti toz dumansa yeniden. Negatife apta
Merhaba pisi pisi.
Sen neye bakın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Lan manyak!
Çok tatlı.
Lan caz yapma.
Ben de büyüyünce kedi olacağım.
Yıkılmadım, ayaktayım.
Kanlı yaklaşmış. Ne kadar güzelsiniz. Güzel kız uzaklaşmış.
Fakat siz de kimsiniz?
Ben bir erkek meleğim. Bırak yanına geleyim. Elimi hiç sürmeden göz.
Lazanya yapın arkadaşlar.
Ne alakası var ya? Bunu YBJ'ye yapın arkadaşlar gerçekten. Aga şunu YBJ'ye yapabilir misiniz? Ya abi. Yapmayın böyle şeyler. Bunu YBJ'ye lütfen yapar mısınız?
Geliyor bak kalem kaşlı, eteği belinde gül de takmış, gül de takmış. Al dudaklar, mor sümbüller, öyle de güzel, ince de belli.
Güzel bir Rico map partisi biliyorsunuz. Muhammed abiniz Rico'yu oynuyor.
Bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows, watch it go down. You must be. We out here, we out here. She go up in the club, acting like Rihanna. She blessing in the club, under marijuana. She shot a man down, black top in palma. She no runner, she's so calm, like Rihanna.
Kime vursun?
Gel gök Chris.
Loving you is a losing game.
Neye bakıyorsun Emre?
Neye bakıyorum aşkım?
Neye bakıyorsun Emre?
Neye baktım aşkım?
Kızın götüne bakıyorsun Emre.
Aa, nasıl yalan?
Ayı gibi kızın götüne zoomladın Emre.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük biri.
XX'ten Cilon'u biliyor musun?
Ne?
XXX'ten Cilon'u.
Somebody gotta go get bone.
Tetris beatbox. <clears throat>
No.